Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Pixel Gun videosu atacağız. Yani yeni bir video. Yani yeni oynuyorum. Yeni değil de yani ilk kez Pixel Gun çekiyorum. Şurada bir şeyleri açalım bakalım. on e, elmas geldi. Şuraya bir basayım. Basamıyorum ha. Tamam. E, bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir oynayalım. Maça girelim. Hangisini oynasak? Burada ne diyor? Ne diyor? Dur okuyamıyorum. Ha boş ver, tamam, istemiyorum. Müziğini de açayım. Çok iyi oynadım sayılmaz. Kötüyüm. Ama yani iyi oynayabildiğim kadar iyi oynamaya çalışıyorum. Pixel Gun videosu çekiyorum ilk defa. Ve burada da her yer çok karanlık. Bir dakika. Tamam, sizin için ışığını daha çok arttırdım. Tamam, o öldü. Abi beni niye hep öldürmeniz lazım? Of ya, neyse. Abi ne oluyor? Hop. Küt. Ya, profesyonel değilim de oynuyorum işte. Şöyle de vuramadım ya. Ya görüntüsü çok iyi değil gördüğünüz gibi ama idare ederiz. Çok iyi görüntüye de ihtiyacımız yok. Neyse. Bir de Pixel Gun atalım dedim. Kaybettik ya. Olsun, bayağı bir bir şey aldık. Bizim money'm bayağı bir çok yolo. üç yüz kırk galiba. Bilmiyorum. Ya bilmiyorum, ben Türkçe sayıları bilmiyorum. Almanya'da doğduğum için. Reklam geldi, o yüzden görünmüyor galiba ya. Abi. Hayır, buraya niye basamıyorum? Heh, tamam.
Tamam. Şimdi para varmış. Tamam sağ ol. Şimdi birazcık Pixel Gun nasıl bir şey bilmeyenler için. Pixel Gun bir oyun yani burada görün ve silahlar satın alabilirsiniz. Mesela ben bu kadar para. Bir savaş oyunu ve burada silahlar satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi health. Burada da ne kadar vurdum. Buradan satın alabilirsiniz. Buradan sıkışını görebiliyorsunuz. Burada böyle. Burada setsler var. Mesela bundan böyle şöyle mesela bir daha yapayım ben sizin için. Böyle döndürdüğünüzde burada bir sayı gelecek. Bu o kadar adımlayacaksınız. üç. Gördüğünüz gibi her gün bunu parasız yapıyorsunuz. üç üç kırk şey aldım. yüz doksan oldu. Ben bir şey alacaktım. Bir dakika. Klanıma gireyim. Klanıma gelmeyi de unutmayın. Bir dakika. Şeyini vereyim. Hmm, hayır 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 hayır. Hmm, ayrısını vereyim. Bekleyin. Pardon, bekliyorum biraz. Foto yapın. Tabii videoyu da durdurabilirsiniz direkt. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi isteyenler klanıma gelsin. Klan falan kurabiliyorsunuz. Klanına bir shop'a gireyim. Bu seti almam lazım. Bu set bayağı bir güzel bir set, tamam. Pixel Gun böyle bir oyun yani. Böyle savaş fight oyunu. Ya bir sürü map var, bir sürü etkinlikler var. Dur bir etkinliklerden bahsedeyim. Bu böyle bir match. Deathmatch yani herkese karşı herkes. Buraya takım dövüşü. Bu Battle Royale böyle Fortnite'larda oluyor. Yukarıdan uçakla falan atlıyorsunuz. O. Bunu bilmiyorum. Bu böyle bayrak kapmaca. Böyle mesela şunu oynayalım, size gösteririm. Oyundayken ay bu değil. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Şöyle oynayalım. Nasıl bir şey olduğunu göstereyim size. Mesela bu böyle bir map böyle. Buraya mesela hep mavi tutmamız lazım. Kırmızı oraya mesela kırmızı yapmış. Biz o bölgeye gidip üzerimiz mavi oluyor. Bizi öldüklerinizde arkada yeniden spawn olabiliyor. Abi adamlar ne kadar iyi oynuyor ya. Adama vuramadım. Ya Pixel Gun iyi oynayamıyorum. Onu söyleyeyim. Hem kameraya tutmak zor oluyor benim için. Adam beni aldı yine. Öl artık ha. Oh be, artık bir kere bir bir, bir. Ben unutmuyorum yani.
Pro derim yani. Yes, tamam, buraya aldım. Küt. Hayır. Demin ne oldu lan orada? Bir şey oldu demin. Bir küçük bir şey oldu. Neydi lan o? Bir harbi merak ettim. Neydi o? Bir setimi setimi hemen daha iyi yaptım. Setimi daha güçlendirdim. Tamam. Hayır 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 hayır. Öldüremedim. Tamam, o öldü. Ya Pixel Gun'ın iyi oyunu bir yukarıda gördüğün gibi puanlar falan yazıyor. İşte böyle bir oyun. Bu video kısa olacak. Şaka yaptım, uzun yaparım, bir sıkıntı yok. Ne oluyor? Ve burada özel güçler falan var. Mesela ben böyle bir bomba özel gücüm var. Elmas sanıyorlar ve arıyorlar, ölüyorlar. Gördüğün gibi patlıyor. Ve bir insana hasar veriyor. Böyle. Kısacası. Yukarıda adam geliyor. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor arkadan. Bıçakla yardırdım. Ne oluyor, ne oluyor? Tamam, öldüm. Ben abi o nasıl bir şey ben anlamadım. Küçücük bir şey dönüşüyorum böyle. Merhaba, bu setin falan yüzünden. Bakın böyle kaybettiğinizde kupa falan kaybettiniz. Brawl Stars gibi. Ve böyle işte burada mesela burada böyle kutu falan açıyorum. Bak aşağı yukarıda da ne çıktığım yazıyor. Mesela bakın bu silah çıkmadı. Bu bir tek çıkıyor üç tane e, mesela üç tane tile yani eşyası. Onu böyle birlik, birleştirmemiz lazım ve ondan bir tek üç tane iki yüz elli tane olduğunda o silah bana geliyor. Yani öyle. Yoksa çok yani birazcık şey olurdu, kötü olurdu. Hemen alabilirdiniz direkt. Onun için böyle düşünmüşler. Bir de birkaç daha map var. Yani buradan bir versus bir var ya da böyle üç oyun var. Mesela Knock, Knockout var ya böyle Brawl Stars'ta böyle yani öldüğünde yeniden doğamıyorsun üç kişi. O var. bir versus bir var.
Burada böyle kendiniz oynayacağınız parkur, markur falan öyle. Mesela birini oynayalım. Burada böyle bir de böyle rekor falan falan yazıyor. Mesela bu otomatik yürüyor, bir, bir, bir tek zıplamamız lazım. Mesela öldüğünüzde yine en baştan doğru başlıyorsunuz. Mesela böyle burada para falan da bulabiliyorsunuz. Böyle gem falan falan filan da bulabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi koşuyoruz. Tamam. İşte yani bu kadar. Burada da yazıyor. Ryan. Ya buna bastığınızda yeşil bastığınızda yeniden oynuyoruz. Hayır, biz oynamak istemiyoruz. Burada şimdi böyle çıkıyoruz. Bir maçta oynayalım, sonra yeter. Şu bakın bir sürü map falan filan var işte. Ve görevler de var böyle Brawl Pass. Biz neredeyiz? Bu nasıl bir yer? Yeni bir map abim. Tamam, işini bitirdik. Allah. Hayır hayır, buraya hiç girme. Neyse kaç. Abi kimse yok. Hayır hayır, ne oluyor? Üf. Böyle değişik değişik şeyler var. Böyle farklı odalar falan var. Ne oluyor? Neredeyim ben? Çok saçma.
Bom. Ama öldük ya. Böyle savaşıyorsunuz. Ulti işi, ulti sayılır. Ve kill. Tamam, dört dört. Eşitlik yukarıda yazıyor ve süresi de. beş dört kazanıyoruz yani. Geber artık ulan. iki kill. Tamam, merhaba merhaba merhaba. Hayır hayır hayır, burası çok. Allah. Hayır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yürüyoruz. Öl öl. Neyse kazandık. Gördüğünüz gibi böyle bir şekilde kazandığımızdan. beş bir de M V L P geldiğinde on oldu. Mesela bir tane daha chest açacağız. Girdik. Bakalım ne çıktı. Gem falan da çıkıyor. Silah da çıkabilir. Evet. Gördüğünüz gibi lazer silahı. Tarat tarat. Şöyle bir silah. Ve istiyordum her zaman. Çok pahalıydı, alamıyordum. Ve sahip oldum. Evet, yani bu kadar da videonun bitişine geçelim. Olmadı. Gidemiyoruz. Niye? Niye olmuyor? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.